Evet, bu videomuzda elli altı saatte Budapeşte'de neler yaptığımızı, nerelere gittiğimizi, neler yediğimizi anlatmaya çalışacağız. Nefer Kurt, Lütfü Dedeoğlu ve Kerem Berk Dedeoğlu'nun gözünden. Evet, İstanbul Havalimanı'ndan sekiz Aralık Cuma günü saat on iki itibariyle öğlen uçuşumuza başladık. Aradaki saat farkı iki saat olduğu için Budapeşte'de de saat on ikide olmayı planlıyoruz. Wizz Air'le yaptığımız yolculukta uçak içindeki tüm e, ikramlar ücretli. Aynı zamanda parfüm ve hediyelik eşya da satılıyor. Evet, e, Budapeşte'ye vardık. Buradan ulaşımla yüz E numaralı otobüsle şehir merkezine doğru yola çıktık. Şimdi bıraktığı e, Pesti Pipi diye bir şeyin önünde, e, mekanın önünde. Buradan Drum Truck ya da Drum Truck e, dediğimiz bir kafeye gittik. Orada yiyecek menülerini gözden geçirdik. Bir, ben bir e, chicken paprika söyledim. Yani tavuklu bir yiyecek. E, Nefer hocam e, gulaş söyledi. E, oğlum Kerem Berk e, gulaş şov, gulaş çorbası söyledi. Ve ardından bir de langoş deneyelim dedik. Güzel olduğunu iddia ettiler. E, fakirler yedi işte langoşu. Güzel, hoşlarına gitti tahmin ediyorum. Benim hoşuma gitti doğrusu. Evet, Budapeşte'ye vardığımızda ilk olarak otelimizi bulmaya çalıştık. Burada e, tarihi bir hostelde, Bauhaus Astoria Hostel diye bir hmm, evde kaldık aslında, yani otel sayılmaz. Bir odada üç kişi kaldık. Sıcak ve tatlı bir yerde. Otelimizin e, kaldığımız odasının manzarası oldukça güzel, keyifliydi. Büyük bir bahçesi vardı otelin. Buradan e, değişik kokular almaya başladık. E, çimini kek dediğimiz, yani makara kek türü, tarçınlı bir tatlı çörek e, bulduk ve bunu takip ettik. Neticede almayı başardık. Gerçekten lezzetli, denenmesi gereken bir tat.
Énekelni. Te is, te drága! Jaj, jöjj!
Ardından Budapeşte sokaklarında gezdik.
Gyertek ide!
İşte Noel Baba hediyeler dağıtmaya başladık.
Kórusba fogtok énekelni?
Burada Noel hazırlıkları başlamış artık e, Budapeşte'de.
Az is jó! Egy igényes kórusművet fogunk hallani. Gyertek ide!
İnsanlar çocuklarını eğlendiriyorlar.
Gyere, álljatok be ide!
İşte buz pistine götürüyorlar.
Mit fogtok nekem énekelni?
E, e, ilginç mekanları var.
Tél akkor itt van majd
E, Moda Peş, yani Fashion Street dedikleri, Moda Caddesi dedikleri bir yer var. Burada alanda açık büfe tarzı e, yemekler satılıyor. İşte çeşit çeşit etler, sebze yemekleri, vegan yemekler, her türlü yiyecek bulabileceğiniz bir mekan. Çok kalabalık bir mekan. Oradan Tuna boyuna indik ve e, çok muhteşem bir Buda Kalesi'nin fotoğrafını çekmiştim. Ardından gene e, Fashion Street'te e, baktık süslemelere, şeylere. Daha sonra e, bir Irish pub gördük ve burada
Evet, New York Cafe'nin önündeyiz. Şu anda New York Cafe'nin önüne geldik.
sabah kalktığımızda biraz gezelim dedik.
Saat dokuzu çeyrek geçiyor yaklaşık ve kafenin önündeki kuyruğu görüyorsunuz.
New York Cafe diye bir mekana rastladık. Orada tabii adını daha önce duymuş.
Burada insanlar kruvasan ve kahve, kahveyle kahvaltı etmek için buraya geliyorlar.
Kahvaltı ederiz diye düşünürken metrelerce kuyruk var. Ee, insanımız e, yani daha doğrusu turistler bu mekana gelip işte bir selfie yapabilmek için, bir fotoğraf çekebilmek için e, uzun kuyruklar oluşmuşlar.
Ee, ve bu sırada bekliyorlar. Tabii ki biz beklemeyeceğiz.
Biz beklemedik, tercih edemedik yani.
Şöyle göstereyim.
Belki ilerleyen dönemde inşallah olur.
Evet.
Onun yerine e, daha ufak ve şirin güzel bir mekana gittik. English breakfast dedikleri işte tavuk, e, ne bileyim, e, sosis, yumurta ve fasulyeden oluşan kahvaltımızı yaptık. Arkasından Adidas mağazasına gittik. Tavsiye ederim. Outlet, Adidas Outlet'e. Oradan dönüşte e, güzel bir dostumuz vardı. E, tramvayla konumuz çok hoş bir dostumuz. Onunla birlikte e, Tuna boyu gezisi yaptık. Yani iki numaraya bindik. İki numaralı tramvaya binerseniz dostlar, bu Tuna boyunu baştan sona geziyorsunuz. Yani e, parlamento binasını, işte Buda Kalesi'ni, e, Balıkçılar Terapisini, tarlasını, meydanları, böyle Tuna'yı e, izleyerek e, rahatlıkla görebiliyorsunuz.
Evet, karşıda Buda Kalesi, Budin Kalesi net olarak gözükmekte. Evet, yarın da inşallah orayı gezmeyi düşünüyoruz.
Ardından parlamento binasının orada indik ve yürüyüşe başladık. Gelirken işte bugün e, maalesef Orta Doğu'da ciddi sorunlar yaratan e, İsrail'in, Yahudilerin geçmişte uğradığı soykırımı hatırlatan bir manzarayla karşılaştık. İşte ayakkabılar vardı, demir ayakkabıları bunları çektik.
Parlamento binasının önünde arkadaşlarla sıcak içecek molası verdik.
Ardından burada sıcak içecek ikramı var, ücretli.
Ee, yiyeceklerle birlikte üç kişinin maliyeti on bin forint, yani otuz avro gibi.
E, bu ikramda işte yanında gene e, hamur işi bir şeyler yiyerek günümüzü geçirdik.
Evet.
E, eğlenceli bir gündü.
Afiyet olsun.
Ertesi günde karşı tarafa, Buda tarafına geçtik. Peşte'den Buda tarafına geçtik. Orada işte Buda Kalesi'ni alındı ama yeni binalar yapılmaya başlamış. Pek hoşumuza gitmedi işin gerçeği. Ee, tekrar Peşte'ye geçtik. Biz Peşte daha çok hoşumuza gitti. Orada bir yani bahsettiğim e, kafe, kafe, e, kafe bar, pub'da oturduk.
Ve son günde sabah kahvaltısında ne yiyelim dedik. Herkesin yaptığı gibi işte kahve ve e, ne diyorlar ona, böyle ay çöreğine benzer bir şey işte, onu e, yedik. Yedikten sonra e, ilginç tabii, yine metroya bindik. Metroda oturabilmeye bayağı şaşırdı. Oturabildik. Yani metroda oturarak seyahat ettik. Çok şaşkınlık verici bir şey. Çok güzel bir şekerci var Koreli Caddesi'nin sonunda. Oradan alışveriş yaptık. Tekrar bir pub'da işte sodamızı içtik. Sonra otobüsümüze yüz E numaralı otobüse, ki bu arada otobüste kredi kartı geçiyor. Ee, tek bilet alabiliyorsunuz. iki bin iki yüz e, forint yaklaşık işte e, iki bin iki yüz forint üç yüz yetmiş ikiye böldüğünüzde kaç euro olduğunu bulabiliyorsunuz. Havaalanına gittiğimizde burada biraz bir şeyler atıştırdık. Güzel bir havaalanı, temiz, yoğun. E, fiyatları dışarısıyla aynı, eşit fiyatlar. Ve ondan sonra da e, uçağımıza binerek e, Türkiye'ye doğru yola çıktık. Bu arada uçakta şey satışı başladı. E, parfüm. Evet, losyon yani e, parfüm satışı başladı. Bu satışta Wizz Air'in e, uçağını kullanmıştık.
Take off.
Malta Hava Yolları ya da Hungarya Hava Yolları yer hizmetlerini Çelebi grubu veriyor.
Evet, yeryüzüyle bağlantımızı kestik.
E, sanırım Türk ortaklıkları var. Bu uçakla birlikte tekrar e, memleketime dönüş yoluna geçtik.
Rotamız Türkiye. Hayırlısı inşallah. Evet, Budapeşte'nin bir de gece şöyle gece manzarasıyla
E, tabii kısa, çok kısa özet bir şekilde anlatmaya çalıştım ama yolculuğun en güzel yerlerinden biri tabii ki e, aslında <clears throat> en çok neyi hoşunuza gitti derseniz ben memleketimde yani Türkiye, İstanbul hoşuma gitti.
oluyoruz.
E, Budapeşte de çok güzel bir şey. Ta- tarihi dokusu hiç bozulmamış hemen hemen. E, inşaat merkezde eski şehirde kesinlikle inşaat görmedim. Sadece o Buda Kalesi'nin yanında yapılan e, iğrenç şey konstrüksiyon otel var. Dunaya Sıfır ki yani buna nasıl izin verilmiş?
Evet.
Bazı şeyler sadece bizim ülkemizde olmuyor demek ki dedim kendi adıma.
Tırmanmaya başladık. Ee, iki numaralı seride yolculuk ediyoruz.
Ee, yazık yani, yazık, çok yazık. Ve dönüş yolunda e, fiyatlar şöyle.
Tırmanış oldukça. Evet, yavaş yavaş tırmanıyoruz.
Neydi o? Antonio Banderas Icon diye bir parfüm vardı.
Budapeşte'nin gece görüntüsünü sizleri baş başa bırakıyorum.
E, Batı'ya aldım. Batu dedi onu oğluma, büyük oğluma aldım, o gelmişti. Onu aldım. E, yirmi avroydu. İki tane alırsanız beş euro şeydi. E, diğeri de Calvin Klein e, kadın parfüm olarak kullandım, tercih Ben kırk liraya beş avro kırk euro verdim.
Kuzey Marmara Otoyolu'nun üzerinden İstanbul Havalimanı'nı gördük.
beş avro indirim yaptılar. otuz beş avroya iki tane parfüm aldım.
Şu anda iniş pistine doğru ilerliyoruz, alçalıyoruz.
Ee, ülke pahalı olmasına rağmen e, gezilebilecek güzel nadir ülkelerden biri.
İstanbul'da sakin bir hava var. Evet.
Biz keyif aldık.
Gördüğünüz gibi
Ee, tavsiye eder miyim?
yaşayan şehir.
Gerçekten tavsiye ederim. Herkesin gezmesi, görmesi gereken bir şey.
Bundan sonra da nereden baksanız, evet, elli, kırk, otuz, yirmi, on ve landing service.
İzlerimiz var, tarihi izlerimiz var. Ciddi şekilde tarihi ederim ama Türkiye, İstanbul on tane Budapeşte eder. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet arkadaşlar.